Arkadaşlar merhabalar. Yine bir tarih dersinde yine beraberiz. Şimdi geçen dersimizde hatırlayacaksanız bir savaştan bahsetmiştik. Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp Savaşı'nı çalışmadan sakın ola Balkan Savaşlarına hazırlanmayınız. Neden hocam? Çünkü Osmanlı Trablusgarp Savaşı'nda İtalya ile savaştığı sırada Balkan devletleri birleşerek Rusya'nın ve İtalya'nın kışkırtmasıyla Osmanlı'ya savaş ilan etmişti ve tarihimizde 1912 yılını gösterdiğinde takvimler Birinci Balkan Savaşı resmen başlamıştı. Ama burada dikkat etmemiz nokta şu. Balkan Savaşları başladığı sırada Trablusgarp Savaşı devam ediyordu. Ve Osmanlı bir yerden vazgeçmek zorundaydı. Ya Balkanlardan ya da Trablusgarp'tan vazgeçmek zorundaydı. Kimi seçer demiştik? Tabii ki hemen başkentinin yanında olan Balkanlar Osmanlı için çok daha önemli olduğu için Osmanlı Trablusgarp denilen yeri kime bıraktı? İtalya'ya bıraktı. Hangi anlaşmayla? Uşi Anlaşması'yla bıraktı ve bütün enerjisini nereye harcamaya yöneldi? Balkanlara. Peki hocam, şimdi Trablusgarp Savaşı ile Balkan Savaşı arasındaki bağlantıyı anladık. Ama hocam bu Balkan Savaşı niye çıktı? Birini söyledim sebep olarak. Bunları kim kışkırttı sevgili arkadaşlar? İtalya. Bir de bunları kullanıp bunlar üzerinden sıcak denizlere inmek isteyen bir devlet var. Rusya. O zaman İtalya ve Rusya'nın kışkırtmaları, Rusya'nın pan-Slavizm politikası Balkan Savaşları'nın çıkmasında oldukça etkili oldu. Yani Balkan Savaşı'nın neyini konuşuyoruz arkadaşlar? Sebeplerini konuşuyoruz. Bunları yazabiliriz. Peki bu sebepleri çoğaltabilir miyiz? Kesinlikle. Şimdi hocam biz Balkan Savaşları'nı çalışırken bazı kelimelere hakim olmamız lazım. Şuna dikkat edelim. Milliyetçilik diye bir kelimeyi bilmeniz lazım. Milliyetçiliği bilmek istiyorsanız da çok eskilere gitmeniz lazım. Tarihte 1789 yılında gerçekleşen Fransız İhtilali var. Hocam sen ne yaptın? Biz 1912'deyiz, sen bize Fransız İhtilali'nden bahsediyorsun. Ama eğer ki 1912'deki bu olayı anlamak istiyorsanız mutlaka 1789'da gerçekleşen olaydan yüzlerce yıl önce gerçekleşen Fransız İhtilali'ni ve Fransız İhtilali'nin dünyaya getirdiği milliyetçilik, diğer adıyla ulusçuluk fikrini çok iyi bilmeniz lazım.
Osmanlı gibi çok uluslu olan devletler için bu kelime ve bu olay çok büyük sıkıntı yaratır. Neden hocam? Şimdi milliyetçilik diyor ki her millet kendine ne kursun? Devlet kursun. Kursun hocam. Ama Osmanlı gibi birçok devletten oluşan Osmanlı sınırlarını görüyorsunuz. Çok büyük sınırlara sahip. Bu sınırların içerisinde Türk, Kürt, Arap, Ermeni, Sırp, Bulgar, Boşnak, Arnavut, aklınıza bir sürü millet getirebilirsiniz bu sınırlarda yaşayan. İşte bu milletler kendine ne kurmak istiyor? Devlet. Hocam kurmuşlar zaten. Ben görüyorum bak Yunanistan kurulmuş. Edirne Anlaşması'yla çok önceden kurulmuştu. Bulgaristan kurulmuş. Hocam Sırbistan, Karadağ kurulmuş. Ama bunlar kurulduğuyla yetinmek istemiyorlar. İşte bu Bulgarlar diyor ki bizim sınırlarımız daha büyük. Yunanlar diyor ki bizimki de büyük. Sırbistan ve Karadağ diyor bizimki daha da büyük olmalı diyor. Yani mevcut olan sınırlarını ne yapmak istiyorlar? Genişletmek istiyorlar. O zaman bu savaşın sebebine, yani Birinci Balkan Savaşı'nın sebebine Fransız ihtilali ve Fransız ihtilaliyle dünyaya yayılan milliyetçilik akımı, bu akımdan dolayı Balkan devletlerinin neyini geliştirmek istemeleri? Sınırlarını genişletmek istemelerini de ne olarak yazabiliriz Birinci Balkan Savaşı'nın sebebi olarak yazabiliriz. Peki hocam, bunda başka sebepler de var mıdır? Evet. Osmanlı'nın o sıra kimle savaş halinde olması bunları cesaretlendirdi? Osmanlı'nın İtalya ile Trablusgarp Savaşı'nda olması bu Balkan devletlerini bir cesaretlendirdi. Adam şöyle düşünüyor şu an bunlar. Diyor ki ulan diyor Osmanlı Devleti şu an İtalya ile savaş halinde. Ve Osmanlı İtalya ile giriştiği bu savaşta çok da başarılı olamayınca bu durum bunları bir cesaretlendirdi. Ama tabii şu da bir nokta bizim için sevgili arkadaşlar. Burada Osmanlı Balkanlarda bulunan ordusunu, buraya çok dikkat edin. Masraf oluyor diye eve yolluyor, terhis ediyor. Nasıl yani? Evet, Balkanları koruyan bir ordumuz varmış ama biz bu orduyu devlete masraf oluyor diye, dikkat edin bak, masraf oluyor diye eve yollamışız, terhis etmişiz. Şimdi bir yerden siz askerlerinizi alırsanız o bölge düşman devletler için savunmasız hale gelmeyecek midir? Bu durumda kimi cesaretlendirdi? Yine Balkan devletlerini cesaretlendirdi ve Birinci Balkan Savaşı'nın sebeplerine o zaman şöyle yazıyorum bir şey daha. Osmanlı Balkan ordusunu ne yapmış? Ordusunu terhis Etti. Bu da çok önemli. Tabi Avrupalı devletlerin verdiği destek de bunun yanında bir cabası diyebiliriz. Şimdi bu sebeplerden dolayı bize kim saldırdı hocam? Yani saldıranlar kim? Yunanlar şuradan giriyor. O zaman saldıranlardan biri kim? Yunan. Bulgarlar şuradan giriyor. Saldıranlardan biri de kim oldu hocam? Bulgar. Sırbistan buradan dalıyor. Sırp. Karadağ da şuradan dalıyor. Karadağ. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ. Dikkat dikkat. Romanya bir Balkan devleti olmasına rağmen bu savaşta Osmanlı'ya savaş ilan etmiyor. Bizi çok mu seviyor? Ben Osmanlı'ya yapmam bunu mu diyor? Hayır. Romanya bize saldıracak ama sevgili arkadaşlar, Romanya'nın Osmanlı'yla ne bağlantısı yok? Kara bağlantısı yok. Yani bunlar toprak almak istiyor da Romanya'nın Osmanlı ile bir toprak bağı olmadığı için Romanya Osmanlı'ya saldıramaz. Bunu soruyorlar. Birinci Balkan Savaşı'nda olmayan devlet Romanya. Neden Romanya Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya saldırmadı? Çünkü Osmanlı ile Romanya arasında bir sınır, bir toprak bağı yok. Bu yüzden de toprak alamaz. Bu gayet mantıklıca bir sorudur ve çok sorarlar sınavlarda. Şimdi peki hocam bunlar saldırdı, eyvallah. Şimdi size bir nokta vereceğim burada, bu da çok önemli. Hemen İngiltere gibi Avrupa devletleri olaya müdahale ediyor. İngiltere diyor ki, İngiltere şeyden çok korkuyor. Osmanlı'nın buraları ele geçireceğinden çok korkuyor. İngiltere diyor ki savaşın sonunda ne olursa olsun bizler sınır değişikliğini katiyen kabul etmiyoruz. Yani şunu düşünüyorlar. Osmanlı buradan gider, bunları ele geçirir. Bizim senelerdir uğraşıp devlet kurdurmaya çalıştığımız, parçalamaya uğraştığımız Osmanlı yeniden Balkanlarda güçlenir diye düşünüp sınır değişikliğini kabul etmeyeceğiz diyorlar. Osmanlı'nın yeneceğini düşündükleri için. Ama savaş bir başlıyor, Osmanlı yenmek bir yana dursun perişan oluyor. Yunanlar yukarı çıkıyor. Şurada Teselya diye bir yer var. Bakın Yunanlar Teselya'yı ne yaptı Osmanlı'nın elinden? Hop aldı. Yunanlar biraz daha yukarı çıktı. Selanik'i alıyor. Biraz daha yukarı çıkıp Batı Trakya'nın oraları da alıyor. Dikkat, Yunanlar o bayağı ilerledi. Yunanlar o yukarıyı aldı. Dikkat, Sırbistan Makedonya'nın bir kısmını alıyor. Karadağ Makedonya'nın bir kısmını alıyor. Ama hani Makedonya'nın çoğunu kim alıyor derseniz Bulgaristan buradan giriyor, buraları alıyor. Bulgaristan hatta şuradan girip Batı Trakya'nın uç taraflarını alıyor ve hatta Bulgaristan Edirne'yi alıyor. Edirne'yi, Tekirdağ bölgelerini ele geçiriyor ve sevgili arkadaşlar Doğu Trakya komple kimin eline geçiyor? Doğu Trakya Bulgaristan'ın eline geçiyor.
Ve bir yandan da Yunanlar gözüne Ege adalarına dikmiş. Ege adalarına Yunanlar gemilere binip binip saldırıyor. Bu adalar Osmanlı'nın elindeydi ama artık kimin eline geçiyor? Teker teker. Hop. Evet, Ege adaları kimin eline geçiyor sevgili arkadaşlar? Yunanların eline geçiyor. Ve dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Tabi Balkan Savaşları'nda hocam bizim bu adaları koruyacak donanmamız yok mu? Arkadaşlar bunu daha önce de belirttim. Osmanlı'nın son yıllarda donanması güçlü değil sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu donanmasını kaybettiği için adaları bir türlü ne yapamıyor? Koruyamıyor. Hatta bu nedenle de Trablusgarp'ta ne demiştik? Rodos ve 12 ada Yunanların eline geçmesin diye Rodos ve 12 adayı geçici olarak kime bırakmıştı? İtalya'ya bırakmıştı. Sırf Balkan Savaşları'nda Yunanlar burayı almasın diye. Şimdi bu adaları korumakta bir kahramanımız var. Rauf Orbay. Kendisi bir denizci amiraldir. Denizci komutanlara amiral denir. Karadakilerine general denir. Bu adamın bir tane gemisi var sevgili arkadaşlar. Hamidiye. Hamidiye kahramanlık yaratıyor burada. Pek çok bölgede bir başarı elde ediyor Yunan donanmasına karşı ve burada Rauf Orbay tarihe Hamidiye kahramanı olarak geçiyor. Peki Osmanlı şu an toprak kaybetti, yeniliyor. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Arnavutluk'la bağımız da kalmadı. Değil mi? Arnavutluk burada duruyor. Arnavutluk da diyor ki böyle bakıyor, şöyle bakıyor. Ne baktı? Osmanlı'yla neyi kalmadı Arnavutluğun? Bir bağ kalmadı. Arnavutluk da diyor ki ben de bari ne kurayım kendime? Ben de devlet kurayım diyor. Ve tarihe yeni bir devlet geliyor. Hayırlı olsun. Yeni bir devletimiz var. Bu devletimizin adı ne? Arnavutluk. O zaman Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılarak Balkanlarda kurulan son devlet olma özelliğini gösteriyor. Neden devlet oldu sorusunun cevabı Osmanlı ile ne bağı kalmadı? Toprak bağı kalmadığı için kendine ben de devlet olayım diyor. Ve Osmanlı Devleti Balkanlarda bu çok ağır yenilgiden sonra ne istemek zorunda kalıyor? Anlaşma. Ve hemen İngiltere araya giriyor ve Avrupalı devletlerle Londra'ya gidip Balkan devletleriyle beraber ne anlaşmasını imzalıyoruz? Londra Anlaşması'nı. Unutmayın, Trablusgarp Savaşı'ndan sonra Uşi Anlaşması'nı imzaladık. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Londra Anlaşması'nı imzaladık. Peki maddeleri ne hocam? Kısaca geçiyorum. Madde 1. Ege Adaları, Batı Trakya Yunanlarda kalacak Selanik'le birlikte. Doğu Trakya, Makedonya'nın önemli bir kısmı Bulgaristan'da kalacak. Ve sevgili arkadaşlar Osmanlı Midye ve Enez denilen şu hatta kadar çekilecek. Osmanlı bu hattın doğusunda yer alacak. Ve sevgili arkadaşlar Arnavutluk Devleti resmen kurulacak ve bu devleti Osmanlı kabul edecek, tanıyacak. Böylece Birinci Balkan Savaşı'nın neyini görmüş olduk sevgili arkadaşlar? Sonuçlarını, maddelerini tek tek işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde sizi 2. Balkan Savaşı'na götüreceğim.